Herkese merhaba. Bir önceki dersimizde Riemann metriği ve Riemann manifoldunu tanımlamıştık. Örnekler vermiştik ve göstermiştik ki böyle bir manifold üzerinde özel bir konneksiyon var. Bu konneksiyona Levi-Civita konneksiyon ya da Riemann konneksiyon adı veriyoruz. Şimdi eğer diyelim M, G ikilisi bir Riemann manifoldu ise manifold ve X, Y, Z de vektör alanları ise bu manifold üzerinde, o zaman şöyle bir özdeşliğimiz vardı. Artı Y, G, X, eksi Z, G, X, Y idi. Artı G, X, Y, Z artı G, Z, X, Y ve son terimimiz G, Y, Z, X. Şimdi buna Kossel özdeşliği diyoruz. Şimdi birçok yerde bu karşımıza çıkacak. Özellikle Riemann manifoldlarında işlem yaparken oldukça kullanışlı bir araç olarak kullanacağız. Hatırlarsanız Kossel özdeşliğini bir Riemann manifold elimizde var ve işte metrikle uyumlu ve torsiyonsuz ise konneksiyon, bunu elde etmiştik. Tersine eğer bu varsa bu da bize böyle bir konneksiyonun tanımlanabileceğini göstermekteydi. Dolayısıyla Kossel özdeşliği oldukça önemli. Şimdi bugün Christoffel sembollerinden bahsedeceğiz. Şimdi şöyle diyelim ki M manifoldu üzerinde, bu Riemann manifoldu tabi artık, bir çatımız X, I, işte manifoldun boyutu neyse, diyelim ki mesela manifoldun boyutu M ise o zaman bu ne demektir? İşte I 1'den M'ye kadar gidiyor demektir. Bu bir çatı olsun.
Şimdi ne demek bu? Yani manifoldun bir noktasında bir baz olacak bu. Çatı olsun. Şimdi o zaman şunu yazalım. Nabla delta delta xi delta delta xj eşit önce şunu yazayım. I, J, K delta bu delta x K. Tabi burada tüm indisler şu tabi belirlenmiş indis oluyor. Ama burada K dediğimiz yine manifoldun boyutu. Yani ne oluyor? Şu kovaryant türev ya da konneksiyon yardımıyla elde ettiğimiz bu vektör alanını bu şekilde ifade edebiliyoruz. Burada I, J, K ile gösterilmiş şu gamma I, J, K bir diferansiyellenebilir fonksiyon. Yani C sonsuz MV'ye gidiyor. Buna Christoffel sembolü diyoruz. Şimdi buradan görüyoruz ki demek ki bu konneksiyona göre türevi elde edilen vektör alanını Christoffel sembolü cinsinden elde edebiliriz. Hatırlarsanız biz başta demiştik ki bir Riemann manifoldu verilmişse, Riemann metriği verilmişse bu Riemann metriği bize manifoldun üzerindeki kavramları ya da özelliğini, manifoldun karakteri hakkında bize bilgi verir. Dolayısıyla bu Christoffel sembollerini de metrik yani G cinsine yazmak mümkün mü ona bakacağız. O zaman işimiz kolay olacak. Şimdi bunun için x'i delta bölü delta x alalım. Y'yi delta bölü delta x c alalım. Ve z'yi de delta delta x r alalım. Şimdi Christoffel sembolü için bunu getirip şurada yerine yazalım. Yani Kossel özdeşinde yerine yazalım. Yazarsak elimizde olana bakalım. G nabla X R X I, pardon, ben bir de yanlış okudum. Şunu düzelteyim. XC sonra Z dediğimiz delta delta XR eşittir. Şimdi burada şunu tabi hemen yazalım. Yani G delta bölü delta XI ve delta bölü delta XJ'ye GIJ diyeceğiz. Daha önce de kullanmıştık bunu. Şimdi böyle dersek o zaman bunu ilk ifadeyi şöyle yazabiliriz. Delta G, Y, Z olduğuna göre J, R, X, I olacak. Artı G, I, R, X, J olacak. Eksi G, I, J, X, R olacak. Artı şimdi konneksiyon braket olan ifadeler G delta delta X I delta delta X J delta delta X R artı G Z dediğimiz delta delta X R delta delta X I delta delta X J. Son terimimiz artı, şunu eksi diyelim. Eksiydi bu. Delta delta X J delta X R ve delta bu delta X I. Son ifade düzgün yazdık mı? Evet. Y, Z, X. Tamam. Şimdi elimizde bu var. Şimdi önce tabii şunun yerine, şu ifadenin yerine şunu yazabiliriz. Yani I, J, K, delta, delta X, K, K üzerinden toplam var. Şimdi diğer taraftan şu ifade bir f fonksiyonu alırsak X, I, X, C, F'e bakarsak bu ne demek? F, X, I, X, C eksi X, C, X, I. Şimdi tabii bu f fonksiyonu diferansiyellenen bir fonksiyon. Dolayısıyla çapraz terimler eşit olacak. Süreklilik var çünkü. O zaman bu sıfır olacak. Yani ifadedeki braketli terimlerin hepsi sıfır olacak. Şu ifadeyi yazalım yerine. 2 I, J, K. Şimdi şurası şöyle oldu. G, K, R oldu. Eşit. Karşı taraf şu ifade aynen kaldı. Şöyle getireyim. Evet. Şuraları sileyim. Şurada ne vardı? X, I vardı. Şimdi elimizde bu var. Şimdi her bir Her bir R ve K için bunu çarpacağız. Şimdi bu çarpmaktan kastım şu. Şimdi bu bizim metriğimizin bileşenleri. Yani o matrisin bileşenleri bunlar. Dolayısıyla ben bunu ters matrisin bileşenleriyle çarparsam o zaman burası 1 veya 0 olacak. Karşı tarafta da o ters matrisin bileşenlerini yazabileceğim. Ama şunu biliyorum. Şimdi G, K, R ile G, K, R'nin çarpımı 1. Diğerlerinin topla çarpımı 0 olacak. Çünkü bu nereden? Yani bir matrise eşit olacağı için bu tür terimler çarpımı 1 olacak. Diğerlerininki 0 olacak. Dolayısıyla bu durumda I, J, K'yı şöyle yazabilirim. Eşittir. Şu terim gelecek. 1 bölü 2'yi aldım bu tarafa. G, K, R oldu. Sonra da şu içerideki terim. Yani şu terim. Yani bu bize işte Christoffel sembolünün ifadesini elde etmiş olduğumuzu gösteriyor. Baştaki hedeflediğimiz duruma uygun. Çünkü biz ne dedik? Metrik tensörle bunu elde edebileceğiz. Dolayısıyla metrik tensörle elde etmiş olduk. Yani ne oldu bakın? Elimize G metriği varsa bu Christoffel sembollerini elde edebiliyoruz. Bunun yardımıyla konneksiyonu elde ediyoruz. Veya tersi. Bunlar birbirini gerektiriyor yani. Şimdi bir örnek yapalım. Bu örnek üzerinde bu hesaplamaları nasıl yapacağımızı görelim. Şimdi şöyle örneğimiz R3 G Riemann manifoldu. Burada G bildiğimiz kanonik metrik değil, şöyle tanımlanıyor. Yani R3'ün koordinatları x, y, z olmak üzere dy kare artı e üzeri z dz ile. Riemann manifoldu için şunları bulalım. 1, 1, 1 ve 1, 1, 2 olsun.
Şimdi öncelikle bu G'nin matrisini yazalım. G dediğimiz bizim metriğimizin matrisi. Şuradan yazalım. 1 artı x kare. Dx karenin katsayısı. Dx dy yok 0. Dx dz yok 0. Burası 0 çünkü dy dx yok. Bura 1. Burası 0. Burası 0. 0 ve üzeri z. Sonra g üzeri eksi 1 yazalım. G üzeri eksi 1'in ne olduğunu biliyoruz. Nedir bu? 1 bölü determinant g ek g demek yani bu. Bunu da kolayca hesaplarız ve şunu elde ederiz. 1 bölü 1 artı x kare 0, 0, 0, 1, 0 ve 0, 0 e üzeri eksi z olur. Şimdi elimizde bileşenler var. Yani ne oluyor demek ki? Bakın şu G1 1, G1 2, G1 3. Aynı şekilde şu G1, G üzeri 1 1, G üzeri 1 2 ve G üzeri 1 3. Yani demek ki diğerleri de aynı. Mesela G2 1, G2 2 şeklinde gidiyor. Şimdi hesaplamaya başlayalım. Önce şu bulduğumuz ifadeyi getirelim. Gözümüzün önünde olsun. Şimdi bize önce 1, 1, 1'i soruyor. 1, 1, 1. Demek ki şunu alıyoruz. 1 bölü 2 G üzeri 1K 1R, şurayı tam tık değil mi? 1R olacak şurada. K çünkü 1 burada. 1R. Şurası 1 oldu. Artı burası 1R 1 oldu. Burası 1 1 R oldu. R üzerinden toplam var. Şimdi burada tabii x1 x olmuş oluyor. X2 y olmuş olacak. X3 de z olmuş olacak. Peki. Şimdi dolayısıyla yazmaya başlayalım. 1 bölü 2 G 1 1.
Şimdi G1 1 G1 1'e bakalım. Bakın şurada var. 1 bölü 1 artı x kare. Burası sıfırdan farklı. O zaman iç tarafı yazalım. Yani şöyle oldu şimdi burada. G1 1 G1 1 iki tane oldu. 2 tane G1 1 x1'e göre türev. Eksi şurası G1 1 x1'e göre türev. Artı G1 2. Şu 1 bölü 2 başta dursun. Ya da şöyle bunu alalım. Sonra uğraşmayalım. Şurası 1 bölü 2. Şimdi 1 bölü 2'ye bakarsanız G üzeri 1 bölü 2, 1, 1 2'ye G üzeri 1 2'ye bakarsanız bakın şurası 0. Dolayısıyla bunu yazmaya gerek yok. Yani şu içler dursun. Çünkü bunun hepsi 0 olacak. Tamam. Artı 1 bölü 2. Şimdi G1 3'e geldik. 1 1. Şimdi G1 3'e de baktığınız zaman bu da 0. O yüzden bunu da yazmıyorum. G1 3. Burada bir var işte ifadeler. Burada 0. Dolayısıyla elimde kalanları yazalım. Elimde kalanlar neler? 1, 1, 1, 1 bölü 2, G1 1, 2 taneydi, bir taneye düştü. Yani G1 1'in x1'e göre türevi. G1 1'in x1'e göre türevi demek, x'e göre türev al demek. Önce G üzeri 1 1 yazalım. 1 bölü 1 artı x kare. Sonra G1 1 dediğimiz ifade bakın 1 artı x kare. Bunun türevini alırsanız 2x. Dolayısıyla sonuç 1 bölü 1 artı x kare ile x'in çarpımı, yani şuraya x yapalım. Yani 1 1 1'i x bölü 1 artı x kare olarak buluruz. Evet, gördüğünüz gibi hesaplamalar bu şekilde. Şimdi bir de diğerini bulalım. Diğeri neydi bizim ifademiz? 1 1 2'yi bulacağız. Yine şunu getirelim. Şu ifade karşımıza olsun. Şimdi bakın. Şurası gamma. Neyi arıyoruz? 1, 1, 2'yi arıyoruz. O zaman 1 bölü 2 G 2R. Şurası 1R 1 G 1R 1 ve 1 1 X. Şimdi yine aynı mantığı yürütelim. Yani 0 olanları da yazmayalım. Şimdi G üzeri 2, 1. Şimdi G üzeri 2, 1 dediğimiz bakın şurası. Gördüğünüz gibi 0. O yüzden onu yazmıyorum. Yani burası 0 artı 1 bölü 2 G 2, 2. Yani G üzeri 2, 2. Şimdi G üzeri 2, 2'ye bakarsanız bakın şurası. Dolayısıyla burası 1. Bunu yazalım. 1 çarpanı. Şimdi burada R 2 oldu artık. Yani şöyle oldu. 1, 2, 1, 1, 2, 1 ve 1, 1, 2 oldu. Yani Y oldu burada türev. Geldik buraya. 2, 2, 2, 3'e geldik. G üzeri 2, 3 bakın şurası. 0 yani. O yüzden onu da yazmaya gerek yok. Burası 0 oldu yani. Şimdi dolayısıyla şu içine bakacağız. Buraya da bakarsanız G1, 2 yani metin matrisinin 1 2'sine bakarsanız bakın 0. Dolayısıyla şu ifadeler 0 olacak. Burası 0 yani. Dolayısıyla 1 bölü 2, birinci terim 0, ikinci terim 0. Zaten aynı bunlar. Sonra G1, 1, G1, 1 dediğimiz 1 artı x kare. Bu var. 1 artı x kareyi. Ama neye göre türev alacağız? Y'ye göre türev alacağız. O zaman bu 0. Sonuç 0. Yani 1, 1, 1 bunu bulmuştuk. 1, 1, 2'yi arıyorduk. Onu da bulmuş olduk. Bu da 0. Diğerleri de benzer şekilde bulunabilir. Gördüğünüz gibi bir Christoffel sembolü konneksiyon hesaplamalarda işimize yarayacak bir kavram. Ve esas olarak da metrikle elde ediliyor. Metrik varsa elimizde o zaman bunu kolayca bu şekilde bulabiliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.